Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu video sana huzuru, istikameti ve ilahi vaadi yeniden hatırlatmak için var. Çünkü hayatta bazı sureler vardır ki yalnızca okunmaz. Hissedilir, yaşanır, kalpte yankı bulur. Yasin Suresi Kur'an'ın kalbi gibidir ve şimdi senin kalbine de dokunmaya geliyor. Allah'ım, yolumuzu kaybettiğimizde bize istikamet ver. Kalbimiz karardığında bize bir nur indir. Bizi hak yolda sabit kıl. Çünkü sen El-Aziz'sin, Er-Rahim'sin. Ya Rab, bu ayetleri okurken sadece dudaklarımız değil, kalbimiz de zikretsin. Amin. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratin mustakim tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun lekad hakkal kavle ala ekserihim fehum la yuminun İnna cealna fi anakihim aglelen fehi ilel ezkani fehum mukmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Yasin, kalbin ilk sığınağı, Kur'an'ın sırrı. Her şeyin kaynağı Allah'tır. Canımız da ondandır, yolumuz da. Vel Kur'anil Hakim. O hikmet dolu Kur'an'a yemin olsun ki, bu yemin bize yol göstericimizin ne kadar güçlü ve doğru olduğunu anlatır. Güvenimiz tam olsun. İnneke leminel mürselin, ala sıratın mustakim. Şüphesiz sen gönderilmiş peygamberlerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu ayet bize bir kılavuz verildiğini, karanlıkta değil, aydınlık bir yolda yürüdüğümüzü söyler. Tenzilel Azizir Rahim. O Kur'an, mutlak güç sahibi, çok merhametli Allah'tan indirilmiştir. Yani her kelime hem kudretin hem de rahmetin bir yansımasıdır. Litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Ataları uyarılmamış, bu yüzden de gaflette olan bir kavmi uyarman için. Bazen gaflete dalarız, dünyevi işlere kendimizi kaptırırız. Bu ayet bizi o gaflet uykusundan uyandırır. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. Andolsun ki onların çoğu hakkında söz hak olmuştur. Artık onlar inanmazlar. Bu ayet bize bu çağrının herkese ulaşacağını ama herkesin inanmayacağını söyler. Sen sadece tebliğ et. Doğru yolda ol.
İnna cealna fi a'naqihim aghlalan fehiye ilel ezkani fehum mukmehun ve cealna min beyni eydihim seddev ve min halfihim sedden feahşeynahum fehum la yubsirun. Biz onların boyunlarına kelepçeler geçirdik, öyle ki çenelerine kadar dayanmıştır ve bu yüzden başları yukarıya kalkıktır. Önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık onlar göremezler. Bu ayet, inkarda ısrar etmenin insanı nasıl körleştirdiğini, manevi bir zindana mahkum ettiğini anlatır. İmansa bu zincirleri kıran bir anahtardır. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyar rahmane bil gayb febeşşirhu bimağfireti ve ecrin kerim. Sen ancak zikre uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkanı uyarabilirsin. İşte onu bağışlanma ve şerefli bir ecirle müjdele. Bu ayet bize umut verir. Bu çağrıyı dinleyen, Allah'tan korkan her kulun bağışlanacağını ve en güzel mükafatlara nail olacağını müjdeler. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve asarahum ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mübin.
Şüphesiz biz ölüleri diriltiriz. Onların yaptıkları ve bıraktıkları eserleri yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta sayıp yazmışızdır. İşte bu ayet hayatımızın bir gayesi olduğunu ve her adımımızın kaydedildiğini hatırlatır. Yaptıklarımızda, bıraktıklarımızda. Bu da bize bir amaç ve istikamet duygusu verir.
İşte bu yüzden bu sureyi okurken yalnız hissetmezsin. Çünkü seni saran öyle bir kudret var ki tüm alemi kuşatır ama senin kalbine de dokunur. Bu sure sadece okunmak için değil, aynı zamanda korunmak, doğru yolu bulmak, güçlenmek için bir kalkandır. Peygamber Efendimizin bu sure hakkında söyledikleri onun ne kadar büyük bir değer taşıdığını bize gösteriyor. Peygamber Efendimiz buyurdu, Kur'an'ın bir kalbi vardır, o da Yasin'dir. Yani bu sureyi sadece ezberlemek değil, hayatımıza almak gerekiyor. Çünkü bu sure tevhidin en özlü ifadesidir. Allah'ın kudretini, vaatlerini ve bize sunduğu rehberliği anlatır.
Kim gece yatarken Yasin suresini okursa Allah onu korur ve sabaha kadar şeytan ona yaklaşamaz. Uyumadan önce bu sureyi okumak yalnızca bir alışkanlık değil, ruhu güvence altına almaktır. Bir gece lambası gibi değil, kalbe yakılan bir nur gibidir. Her farz namazın ardından Yasin suresini okuyan kimseye cennete girmekten başka engel yoktur. Namazdan sonra okunduğunda kalbe istikrar verir. Her seferinde bir adım daha yaklaştırır bizi Allah'a. Ne zaman okunmalı? Yatmadan önce, farz namazların ardından, evden çıkarken, korktuğunda, yalnız kaldığında, dua etmek istediğinde Yasin suresi sadece korunma değil, bir teslimiyet suresidir. Kalbini Allah'a bırakma, ruhunu ona emanet etme suresidir. Yasin suresini sadece bir ibadet parçası olarak görmek eksik olur. Çünkü bu sure aynı zamanda bir kalp terapisi, bir zihinsel koruma, bir psikolojik destek gibidir. İşte ruhumuza iyi gelen yönleriyle Yasin suresi. Birinci, kaygıya karşı. O dosdoğru bir yol üzerindesin der. Bir insanın içine en çok sıkan şeylerden biri yolunu kaybetme duygusudur. Özellikle belirsizliklerle dolu zamanlarda artan korkular, çaresizlik ve nereye gidiyorum düşüncesi. Yasin suresi yalnız değilsin der. Sana bir yol gösterilmiştir. Senin bir rehberin vardır. Bu insan zihnine güçlü bir güven hissi verir. İkinci, kontrolü Allah'a bırakmak. Tevekkül. Önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik. Her şeyi kontrol etmeye çalıştığımızda yoruluyoruz. Ama bu sure bize diyor ki bazı durumlar vardır ki sen ne yaparsan yap, Allah'ın izni olmadan yol alamazsın. Sen
sadece çabala, teslim ol. Bu insanın yükünü azaltır, psikolojik baskıyı hafifletir.
Üçüncü, kendini değersiz hissettiğinde sen ancak zikre uyanı uyarabilirsin. Kimse seni anlamıyor olabilir ama Allah anlar. Bu sure kendine güvenini kaybetmiş birine şunu söyler. Sen önemlisin çünkü uyarılmaya ve müjdeye layıksın. Dördüncü, gece korkularına karşı ruhsal kalkan. Biz her şeyi apaçık bir kitapta yazmışızdır. Gece huzursuzluğu, uykusuzluk, hiç daralması. Bu sure uyumadan önce ruhsal bir örtü gibi kalbe serilir. Çünkü bilirsin ki artık korunuyorsun, bir gözetleniyorsun. Özetle Yasin suresini anlamak sadece manevi bir sığınak değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal iyileşme için de bir kapı açmaktır ve bu kapıdan her gün geçmek mümkündür.
Allah'ım, kalbimize Yasin suresini bir nur gibi indir. Bu kutlu sureyi evimize, yuvamıza, gecemize ve gönlümüze bir koruma perdesi eyle. Her korkuda, her yalnızlıkta, her zayıf anımızda bize senin kudretini hatırlatsın. Ey aziz ve rahim olan Rabbimiz! Kalbimiz daraldığında bu sureyi okuyarak genişlik bulalım. Uykularımız kaçtığında bu surede sükunet bulalım. Kendimizi yetersiz, çaresiz, korunmasız hissettiğimizde Yasin bize hatırlatsın. Allah'ın kudreti her şeyin üzerindedir. Rabbim, bu sureyi okuyup geçmeyelim. Anlamını kalbimize işleyelim, dilimize yerleştirelim, evimize de yansıtalım ve bu sure sayesinde bize huzur, evimize bereket, gece uykularımıza güvenlik, gündüz adımlarımıza istikamet ver. Amin. Sevgili gönül dostum, bu videoda sadece bir sure dinlemedin, kalbine indirilen bir huzuru yaşadın. Yasin suresi hayatımızın her alanında bize bir duvar gibi örülmüş bir rahmettir. Eğer bu video sana da iyi geldiyse amin yazarak yorum bırakabilir, beğenerek ve paylaşarak bu manevi halkayı büyütebilirsin. Yeni ayetli, dualı, huzur dolu içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Unutma, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur ve Yasin suresi bu huzurun anahtarıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbin Allah ile, gecen selametle dolsun.